Evet, merhabalar. on beş bin T L'den başlayarak yüz günde portföy büyüklüğünü bir milyon T L üzerine çıkarmak. Buradaki amacımız bir milyon T L'lik nakit sahibi olmak değildi. bir milyon T L'lik hisse senedi sahibi olmakta. yüz gün geçti, hedefe ulaşamadık. Hedefe ulaşana kadar analizlere devam ediyoruz. Anlatmış olduğumuz model çerçevesinde tek seferde yüklü olarak hisse senedi alışı yapmak yerine gün bazlı kademe olarak hisse senetleri alış emirlerini vermeye devam ediyoruz. Bunun bizim açımızdan nasıl bir önemi var? Hisse senetleri bazen aşağılara bazen yukarılara doğru hareket edebilir. İşte aşağılara doğru hareket ettiğinde de bu model sayesinde maliyet düşürmüş oluyoruz. Bu çerçevede bu bilinçle hareket ediyoruz, etmeye devam ediyoruz. Şöyle bir günlük gelişmelere baktığımız vakit Mehmet Şimşek ne dedi? Kriptoda yeni adım. Önümüzdeki günlerde tabii ki kripto ile ilgili düzenlemeler yapılacağını sinyallerini verdi. Tabii ki burada kripto varlıklarla, kripto paralarla ilgili benim düşüncem bu sistemin palavra bir sistem olduğu yönünde. Mevcut durumda borsanın benzeri, borsanın çakması diyebileceğimiz bir sistem. Dolayısıyla burada kripto varlıklara yatırım yapan, kripto varlıklarla ilgili analiz yapan, kripto varlıkları konuşan yorumcular da benim gözümde yok hükmünde yorumculardır, yok hükmünde değerlendiricilerdir. Evet, şöyle bir BIST analizi yapmaya çalışalım. iki bin on üç yılına dönelim. Bu çalışma benim tarafımdan hazırlanmış iki bin on üç yılında bir çalışmaydı. Mevcut durumda hisse başına kar fiyat, kazanç oranı, öz sermaye karlılığı, kaldıraç oranı, aktif devir hızı, euro fiyatı, altın fiyatı, dolar fiyatı, borsa endeks fiyatı gibi değişkenler aracılığı ile hisse senetlerinin fiyatının tahmin edilmesi amaçlı bir çalışmaydı. Mevcut durumda burada değinmek istediğim husus şurada görebileceğim üzere iki nokta on yedi T L olan euro, bir buçuk T L olan dolar ve altı yüz seksen seviyelerinde olan borsa endeks fiyatı, yani bir başka ifadeyle altmış sekiz bin olan endeks fiyatı günümüze uyarlandığında altı yüz seksen seviyelerinde olduğunu görebiliyoruz. Yani borsa endeksi on bir on iki kat artarken dolar fiyatı, euro fiyatı belki de on dokuz yirmi kat yukarıya doğru gitti. Tabii ki kısa vadeli olarak bazı yatırım araçları ön plana çıkarken esasen uzun vadeli süreçlerde bu yatırım araçlarının birbirine yakın getiriler gösterdiğini, birbirine yakın getiriler sağladığını görüyoruz. Dolayısıyla burada euro fiyatı, altın fiyatı, dolar fiyatı on beş yirmi kat artarken borsa endeks fiyatı on beş yirmi kat artacak olursa mevcut durumda on bin ile zaten on beş bin seviyelerinde olması gerekiyor. Yani burada borsa endeksinin de düşük olduğunu, BIST'in de yukarı doğru hareket edeceğini söyleyebiliriz. Bu geçmiş verilere bakarak bu yorumu yapabiliriz. Evet, yüz yirminci gün emirlere baktığımızdaki temel hisse senedimiz Sönmez Pamuklu S N P A M hisse senedi alış emirlerimiz bugün de on üç adet yüz yirmi bir T L'den gerçekleşti. Güne nasıl başladıysa hisse senedi o şekilde noktaladı. Evet, tabii ki S N P A M ile ilgili sermaye artışı sürecinde S P K tarafından belirlenecek takvim bekleniyor. S P K bülteninin iki bin yirmi dört ilk verisine, ilk bültene baktığımız vakit dört adet şirketin halka arzını onayladığını görmekteyiz. Bu şirketlerin ortak özelliği S P K'ya başvuru tarihlerinin ortalama üç ay ile altı ay arasında olması. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte de maksimum üç ay içerisinde de S N P A M hisse senedinin sermaye arttırma süreci başlama ihtimaline sahip olduğunu ifade edebiliriz. Trendine baktığımız vakit aylık trendi pozitif güçlü al sinyali veriyor. Mevcut durumda yirmi bir adet değişkeni hem hareketli ortalama hem de teknik indikatörlerin hisse senedi ile ilgili pozitif olduğunu, güçlü al sinyali verdiğini görmekteyiz. Ve şöyle bir hisse senedinin S N P A M hisse senedinin geçmiş verilerine baktığımız vakit Kasım ayında hisse senedi yüz kırk yedi T L ortalama fiyat seviyesine sahipti. Aralık ayında yüz elli dört T L ve Ocak ayı şu an itibariyle yüz yirmi bir T L seviyelerinde. Yani geçtiğimiz son iki aya göre esasen hisse senedinin ortalama fiyatının şu an itibariyle düşük olduğunu görebiliyoruz. Yani borsada bir şirket bir hisse senedi ucuzsa, kısa vade olsa bunun S N P A M hisse senedi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla kısa vadeli şöyle bir tahmin yaptığımız vakitte hisse senedinin son dört aylık verisini kullanarak beşinci ay için iki yüz üç T L'lik hedef fiyat ortaya çıktı. Şöyle bir gün bazlı analiz yaptığımız vakitte hisse senedi yüz yirmi T L aşağılarında sert alıcılarla karşılaşmakta. Bugün de ortalama yüz yirmi bir T L'den haliyle kapattı ve de hacim elli beş bin seviyelerindeydi. Beklentimiz kısa vadeli de olsa yukarı doğru hareket etmesi yönde ama burada genel çerçeve tabii ki orta vadeli, uzun vadeli pozisyon aldık. Pozisyon almaya devam ediyoruz. Şöyle bir iki bin yirmi yılına gidelim. Gerçekten bu hisse senedi hangi hedef fiyat seviyelerine ulaşabilir? Analiz etmiş olduğumuz benzer dönemlerde iki bin yirmi yılında Kontrolmatik hisse senedi bir buçuk iki T L iken S N P A M hisse senedi on T L seviyelerindeydi. Yani yaklaşık altı katlık yedi katlık bir fark söz konusuydu. Burada tabii ki Kontrolmatik ile S N P A M hisse senedi arasındaki şu husus da birbiriyle örtüşüyor. İki şirketin de lot sayıları azdı. Kontrolmatik'in yedi milyon lotu vardı. Tabii ki sermaye arttırımına gitti. S N P A M'ın da beş milyon lotu var. S N P A M da önümüzdeki süreçte tabii ki sermaye arttırımına gidecek. iki yüz kırk T L olan bu hisse senedi mevcut durumda S N P A M ile özdeştirilirse S N P A M'ın da esasen dört haneli rakamlara çıkma ihtimali olduğunu ifade edebiliriz. Geçmiş veriler bize bu yorum yapmamızı sağlıyor. yüz yirminci gün portföy özetine bakacak olursak portföyün büyüklüğü beş yüz kırk beş bin üç yüz yetmiş bir T L. Hedefimiz bir milyon T L'lik hisse senedi sahibi olana kadar analizlere devam etmek, kademeli hisse senedi alış emirlerine devam etmek. Tabii ki tek seferde yüklü olarak hisse senedi alışı yapmak yerine gün bazlı kademe olarak hisse senedi alış emirleri vermek yatırımcıları riskten koruyan unsurlardan. Biz de bu çerçevede buna uygun olarak pozisyon aldık. Buna uygun olarak hareket ediyoruz. Periyotlar ne kadar kısa olursa hisse senetlerinin riski de o ölçüde azalmış olur. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.